Kırklareli Valiliği Atatürk Toplantı Salonu'nda 4 proje için tarımsal hibe protokolü imzalandı. İmza öncesi yapılan konuşmalarda Vali Uğur Turan, desteklerin Kırklareli'ni marka şehir yapacağını söyledi.
Marka kentimiz olan Kırklareli'mizin tarım ve hayvancılık anlamında muazzam çalışmalar içinde olduğunu gururla söylüyorum. Kapasitemizi büyütüyor ve geliştiriyoruz. İnsan kaynaklarımızı geliştiriyoruz.
İl Tarım ve Orman Müdürü Gökhan Karaca da Kırklareli Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu İrtibat Ofisi'nin açılışına dikkat çekti.
İlimizin tarım ve hayvancılığı daha çok, daha da fazla geliştirmek için hem İl Müdürlüğü tarafından yapılan işlemler, bunun yanında bakanlığımızın yine bağlı kuruluşu olan Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme Kurumu'nun destekleriyle birlikte inşallah önümüzdeki yıllarda tarım ve hayvancılık daha hızlı gelişecek.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Çanakkale Koordinatörü Ümit Ortansa, Kırklareli'ne 31 milyondan fazla hibe verileceğini belirtti.
62 milyon TL'yi bulan yatırım tutarı bizim kurumumuz tarafından hibe desteğiyle desteklenecek ve bunun sonucunda yatırımcılarımıza 31 milyon 723 bin lira hibe desteği sunmuş olacağız.
Projeler içerisinde kırsal turizm yatırımları, bal ve bal ürünleri üretimi, soğuk hava deposu, meyve, sebze ve işleme deposu yatırımları yer alıyor.